Selamlar arkadaşlar. Yine bu OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Online Soccer Manager'da transfer taktikleri ve nasıl oyuncuyu hızlı fiyata satarsınız onlardan bahsedeceğiz. Hemen görmüş olduğunuz gibi bir tablosu demek istiyorum. Şu an Kolombiya Ligi'nde oynuyoruz. Şu an 3 takım olarak içlerinde biz de varız. 5'te 5 yaptık ve avarajda 3. sırada yer alıyoruz. Gayet çekişmeli bir lig oluyor. Buradan da tüm menajer arkadaşlara selamlarımızı yollayalım. Kendileri gayet iyi iş çıkartıyorlar. Sizler de arkadaşlar lige katılmak isterseniz arama kısmında Berat Ersin yazarak beni aratıp arkadaş ekleyip lige dahil olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen ana sayfaya döndüm. Yine buradan da bir kadro değerini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda ligin 5. haftasındayız. Kadro değerinde 2. sırada yer alıyoruz. 225 milyon euro ile. İlk sırada da yine bir Türk temsilcisi gol bastı. 279 milyonla zirvede yer alıyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Oyuncu sayısını 14'e düşürmüş ve şu an bakıyorum hiçbir oyuncusu transfer listesinde satılık değil. Çünkü oyuncu dediğim gibi sayısı fazla düşürmüş. Biz bunu yapmayacağız. Her zaman istikrarlı ve doğru bir şekilde ilerlemek istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an forvet hattımızda Mbappe, Salah, Foden gibi isimler olmasına rağmen Foden ve Politano'yu satarak yerine güzel bir sol açık çekmeyi düşünüyoruz. Aynı şekilde orta saha kısmına geliyorum. Yine Bellingham, Valverde, Mount, Gündoğan gibi isimlerle beraber orta sahamızı güçlendirdik ve ona karşılık Mount ve Gündoğan'ı yine transfer listesine satılık koyduk. Aynı şekilde stoper attığımızda Araujo, Van Dijk, Chilwell ve Calabria var. Bunları şu an çok ellemiyorum. Kaleci attığımızda da Donnarumma var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Transferler bildiğiniz gibi OSM'de lige başladığınız zaman sürekli sürmesi gereken bir durum. Hani sadece 2 hafta veya 5 hafta özel bir durum değil. Sürekli olarak gelişmek istiyorsanız ligin son maçına kadar al-sat yapmanız ve kendinizi kadro değerinde ön plana atmanız gerekiyor. Çünkü OSM üzerinde arkadaşlar bazen taktikler işe yaramıyor. Bu taktikler de yine şöyle göstereyim. Mesela benim rakibim eğer gelip burada 15. sıradaki Ezel olacaksa 35 milyonla gelip 225 milyonu yenmesi imkansız gibi bir şey. İster evde oynasın ister deplasmanda oynasın beni yenemez. Bunun sebebi işte kadro değeri. Ne kadar oyuncunuzun rankını, overall'ını yükseltirseniz sürekli olarak her zaman oyuna 2-3-0 önde başlarsınız. Biz bunu yapmaya çalışacağız bugün. Hemen yine ana sayfaya bir dönüş yaptık. Şimdi arkadaşlar transfer dönemi bildiğiniz gibi bir oyunun başında olan hızlı bir dönem var. Bir ortası ve sona doğru yavaşlayan bir dönem var. Zaten oyun başındaysanız her ligin illa bir başlangıç süresi oluyor. Tabi lige sonradan girmediyseniz. Eğer lige başlangıç süreniz 4 gün veya 3 günse, hazırlık günü 3 veya 4 günse hemen gelip arkadaşlar overall'ı en yüksek olan oyuncuyu burada gelsek kim var? Hani mesela şu an lige bu şekilde başladık diyelim. Hemen gelip buradan arkadaşlar Mbappe'ye gelip full fiyatta değil de bir tık altına satmanız gerekiyor. Yine şöyle diyelim 80 diye gösterelim. Aynı şekilde Salah gelip yine full değil 63 değil de 56, 57, 58'e getirip satmanız gerekiyor. Yani hazırlık aşamasını çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu yüzden de size en fazla para getirecek oyuncu her zaman transfer listesine en başta koymanız gerekiyor. Her zaman 4 oyuncunuz transfer listesinde olması gerekmekte. Şu an yine bir etkinlik geldi.
Bu etkinlikle beraber 6 oyuncu yine transfer listesine dahil edebiliyorsunuz. Ben şu an 5 tane koymuştum zaten. Son olarak da Arao'yu ekleyelim. Kendisi bize 36 milyon getirecektir diye umut ediyorum. Dediğim gibi oyunun başında ister istemez, yani oyuncuyu sevseniz de sevmeseniz de direkt rankı en yüksek olan oyuncuyu satarak çok güzel bir şekilde gelir elde etmeniz gerekiyor. Ve bu gelirle beraber de yerine bir oyuncu yerine iki oyuncu olarak yine al satlara devam etmeniz gerekmekte. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Eğer hazırlık aşaması yoksa gelip burada direkt Mbappe'yi veya Salah'ı satamazsınız. Çünkü bir sonraki maç 24 saat içinde oynanacağı için yine olası bir satış durumunda eğer yerine transferden çekemeyeceğiniz bir oyuncu yoksa o zaman sıkıntı yaşayacaksınızdır. O yüzden her zaman gözden çıkarabileceğiniz oyuncuları tercih etmeniz gerekiyor. Mesela ne olabilir? Salah yerine Politano'yu koyarsınız. Aynı şekilde Bellingham, Valverde ve Gündoğan üçlüsünden eğer 4-3 oynamak isterseniz bir tanesini heba edebilirsiniz. O şekilde değerlendirmeniz gerekmekte. Aynı zamanda arkadaşlar bazı forumlarda okunan metinler var. Bunu moderatörler yazıyor. İster yabancı olsun ister Türk moderatörler bunları söylüyorlar. Diyorlar ki eğer oyuncunun yaşı 30'un üzerindeyse bu oyuncuyu satmanız genç oyuncu satmanızdan nazaran çok daha zor olacaktır. Mesela burada bakıyorum şu an ilk 4 oyuncuda Mbappe ve Foden çok hızlı satılırken Salah ve Politano daha geç satılacak. Çünkü yaşları 30'un üstünde. Aynı zamanda 90 overall üzerindeki oyuncuların satışlarının daha uzun sürdüğü moderatörler tarafından yazılmış, çizilmiş. Yani burada da arkadaşlar yine aynı şekilde Mbappe ve Salah'ın satışı daha zor olacak. Şöyle bakıyorsunuz, Mbappe tamam 30 yaşında değil ama 90 overall üstünde olduğu için 2'de 1 oranında satım oranı var. Fakat Salah hem 30 yaşın üstünde hem de 90 overall'ın üstünde olduğu için satılması çok zor olacaktır. En az bir 4-5 gün takımda durması bence muhtemeldir. O yüzden acil bu durum için Salah satmanızı önermem. Ama Foden görmüş olduğunuz gibi hem 90 overall'ın altında hem de 30 yaşın altında olduğu için satsam büyük ihtimalle yarın takımda göremem. Bu şekilde oyuncunuzu her zaman genç tutmanız önemli. Keza bu taktik açısından önemli arkadaşlar. Mesela şimdi burada yine hep aynı şeyden bahsetmek istemiyorum fakat Foden'la Salah 3 maç oynatsanız Foden 4 ve 5. maçı çıkartır fakat Salah 4. maçta sarıya döner ve size katkı sağlayamaz. O yüzden her zaman takım oyuncu yaşını düşük tutmanız gerekiyor. Takımda bazen 34-40 oyuncu olabiliyor. Böyle işte 62-53 overall oyuncuları bunları çöp olarak satmanız gerekiyor maalesef. Eğer satılacak bir oyuncunuz yoksa veyahut da bu dönemlerde 6 oyuncu koyabilirsiniz. Etkinlik dönemlerinde mutlaka birkaç tane koyun ki gitsin, elinizden çıksın. Ama hepsini çıkartmayın. En azından 2-3 tane kalsın. Çünkü bunlar ne işe yarıyor? Şu an ana sayfada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Benim takım 89 overall'dayken şu rakibe bir bakalım hemen.
Bir analiz edelim. Okey diyelim. Şu an benim takım 89 gücünde gözüküyorken rakip 95 gücünde gözüküyor. Bunun nedeni arkadaşlar, rakip benden aslında 6 rank yüksek değil. Benim takımımda görmüş olduğunuz gibi kaç tane oyuncu var? 34 tane oyuncu vardı ve içlerinde 62, 53, 55, 53'ler var görmüş olduğunuz gibi. Yine 53'ler var. Full 53 var neredeyse. Ama rakibe baktığımız zaman da rakibin kadrosunda 87 en düşük, 86 en düşük 86'lık bir oyuncusu var. Yani bende tonlarca 53 varken onda sadece bir tane 86 var. O yüzden bu şekilde şaşırtıcı bir rank seviyesi ortaya çıkıyor. Rakip de diyor ki ben işte rakipten 6 rank üstünüm, atak çıkacağım. Eğer böyle çıkarsa emin olun arkadaşlar sahada 4-5 fark atacağımı size söyleyebilirim. Çünkü kadronuzda düşük seviyeli oyuncu tutmanız rakibin sizi eğer doğru analiz edememesi sonucu ona karşı büyük bir üstünlük sağlamanıza yararlı olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ben akşam atak çıkacağım. O büyük ihtimalle benim defans çıkacağımı düşünüyor aradaki farka dayanarak. Fakat ben akşam ofans çıkacağım ve rakibi yeneceğim. Pazar günü de inşallah bu maçın shortunu, yani kısa videosunu sizlere sunacağım. Dediğim gibi illa takımınızda 2-3 tane veya 3-4 tane size bırakıyorum. Düşük overall'lı oyuncunun bulunması gerekiyor. Onun haricinde kaşif seçeneği arkadaşlar, yani yetenek avcısı seçeneği çok iyi kullanmanız gerekiyor. Şu an yine mesela normalde kaşifli oyuncu 16 saatte gelirken yine etkinlik 8 saate düşmüş. Değerlendirilebilir. Burada arkadaşlar her zaman satabileceğiniz oyuncuları almanız gerekiyor. Yine mesela forvet diyelim. Burada özel pozisyonu istediğiniz artık sağ açık sol açık size bırakıyorum. Güçlerde arkadaşlar oyuncu şunu değerlendir. Ben şunu fark ettim. 80-84 çağırdığınız zaman oyuncuyu çok daha ucuz maliyetli alabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Yine şöyle göstermek istiyorum. Oyuncu 85 veya 99 overall'ı çağırdığınız zaman size geldiği fiyatı 25 ise piyasa değeri 17-18 oluyor. Tam 7-8 milyonluk bir kardan bahsediyor. Fakat 80-84 overall çağırdığınız zaman oyuncunun değeri 11 ise siz 13'e veya en fazla 14'e alabiliyorsunuz. Burada kar marjinal oranı 80 ve 84 overall'a göre çok daha fazla. O yüzden bu şekilde almanızı tavsiye edebilirim. Onun dışında arkadaşlar yine ben buradan bir transfer listesi demek istiyorum. Alacağınız oyuncular her zaman satabileceğiniz oyuncular olması gerekiyor. Ne demiştik? 30 yaş ve altı olması lazım. 90 overall ve altı olması lazım. Keza yine kar oranına bakmanız gerekiyor. Mesela burada şu an Lautaro Martinez'e bakıyorum ben arkadaşlar. Piyasa değeri 17.4 iken satış değeri 26. Yani yaklaşık 9 milyonluk bir fark var. Aynı şekilde Gabriel Jesus'a bakıyorum. 16.5 iken burada 24, 8.5'luk 8'lik bir fark var. O yüzden burada arkadaşlar kim almanız gerekiyor dersiniz. Ben olsam burada gelir Lautaro Martinez'i alırım. Şu an tuşa basarsam coins olduğu için alacağım. Bence burada Lautaro Martinez almanız çok daha avantajlı olacak. Çünkü dediğim gibi kar zarar oranına bakarsanız her zaman bunu hesaplayarak oyuncu almanız gerekiyor. Bunlar özel oyuncular oldukları için ben oyun tarafından Ronaldo 40 yaşına gelse de illa herhangi bir ligde gol kralı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü oyun tarafından bufflanan oyuncular bunlar. Hiçbir zaman gücü düşürülmeyen oyuncular. Yine Mbappe olsun, Haaland olsun, bunlar da her zaman size skor katkısında bulunacak arkadaşlar. Şu an Mbappe bana skor katkısında bulunmadı. Ama her maçı nasıl oluyorsa 8 ortalamayla oynuyor. Bilmiyorum. Maçları izliyorum. Genelde direğe falan takılıyor. Ama illa o da bir gol attığı zaman açılacaktır diye ümit ediyorum. Dediğim gibi Ronaldo, Messi, Haaland, Mbappe, bunlar arkadaşlar bulduğunuz zaman, ki keza Bellingham inanılmaz bir oyuncu. Bellingham olsun, Valverde olsun. Bunlar arkadaşlar direkt takımınıza çekmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bazı oyuncular vardı satılması gerekir. Bazı oyuncular vardı hiçbir zaman satılmaması gerekir. Bunlar bahsettiğim oyuncular her zaman takıma katkıda bulunacaklardır. Şu an biz görmüş olduğunuz gibi yine kadro değerinde ikinci sırada yer alıyoruz. Sürekli olarak al-sat yaparak kadro değerinde öne çıkmanız gerekiyor. Her şey taktik değil bu oyunda maalesef. Kadro değerinizi sürekli geliştirerek hiçbir şekilde taktik kurmadan neredeyse maçta kazanmanız gerekiyor. Şöyle ligin başında bir taktik kurun mesela 4-3 4-3 AB olarak kurabilirsiniz. Ofansif bir taktik. Kadro değerinizi güçlendirin. Bu taktikteki sayısalları veya detayları hiç değiştirmeden şampiyon olabileceğinizi ben size söylüyorum. Çünkü evet fazla counter taktikler var. 4-3 olsun, 4-4-2 olsun. Fazla karşı taktikler yapılıyor fakat kadro değeriniz yani eğer rakipten yüksekse hiçbir şekilde sizi etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu oyunu 2013'ten beri oynuyorum. Bir YouTube kanalımız var. Taktikler paylaşıyoruz. Bunlara inan arkadaşlar boş laf olsun diye değil, tecrübelerimizden faydalanarak size söylüyoruz. Dediğim gibi buradaki tek amaç sürekli alsat yaparak kadro değerini geliştirmek. Transfer listesini iyi okumak gerekiyor. Oyuncu satıldığı zaman bildirimine hızlı dönmek gerekiyor. Hele bu turnuvalar olsun, savaş ligleri olsun. Gerçekten zorluyor arkadaşlar. Hemen buradan bir savaş ligini göstermek istiyorum sizlere. Şu an mesela görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 139 milyonumuz var. Ben bu videoyu çekerken bu kadar yoktu. Bir kadro değeri diyelim bakalım. Oyuncularım satılmış. 3. sıraya kadar düşmüşüm. Hemen bir bakalım. Diogo Jota, Mahrez. Santraforum yok. Bir santrafor almak istiyorum sizin huzurunda. Şimdi Dybala 7 ile oynamış. Nkunku 6.3, Richarlison. Richarlison'u direkt alırım bu arada. 8 ortalama oynuyor. Çünkü Nunez de düşük oynuyordu. Şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer tamam transfer listesinde oyuncu alacağız. Okey. Karına zararına bakacağız fakat şimdi siz gelip burada 36,5 milyon fiyatı değeri olan bir Darwin Nunez'e 47 milyon çok iyi bu arada. Yani 10 milyona 10 milyon farkla 36 milyonluk bir oyuncu alıyorsunuz. Fakat bu oyuncunun arkadaşlar ilk maçındaki ortalaması 4. Yani bu oyuncunun maksimum gelebileceği ortalama değeri de 6,5 falandır. Bu oyuncu size inanın katkı sağlamayacaktır. 10 maçta 2 tane atar veya 3 tane atar. Maksimum atar. Onu atacağını bile düşünmüyorum. O yüzden oyuncu alırken ortalama değerine bakmanız gerekiyor. Eğer oyuncunun ortalama değeri 7.5'un altındaysa, bak 7 bile değil arkadaşlar. 7.5'un altındaysa o oyuncuyu bence takıma hiç almayın. Hem takımın sistemini hem takımın dengesini bozuyor. Hem de size bir fayda sağlamayacaktır. Sadece paranızı cebinden götürecektir. Mesela kadroya bir geldik. Şimdi Richarlison var. Diogo Jota var. Mahrez var. Tamam. Sağ açık, sol açık ve santrafor tamam. Hemen buradan Höler'i yollayalım. 6.3 ile oynamış zaten. Bir de hedef 9 oluyor arkadaşlar. Mecbur Freiburg'dayız. Almanya Ligi'nde, Savaş Ligi'ndeyiz. Rakibimiz Borussia Dortmund, Frankfurt, Mönchengladbach. İlla ki zorlanıyoruz. Maddison'a bakalım 7.5, Ruiz 8.3, Brozovic aynı şekilde. Höfler'i satalım. Aynı şekilde Merlin Röhl satıla koyulsun. Robertson 7.2. Şimdi burada arkadaşlar Shaw var 7.5. Robertson var. İkisi de 28-29 yaşında. Ben burada Robertson'ı satmak istiyorum. Aynen 49.3'e satalım. Biraz fazla oldu. Çok fazla zirveye çekmek istemiyorum. Sonuçta 90 overall üstü. Şöyle 45 satalım. Aynı şekilde Meziye'de de bir satılığa koyalım. Şimdi bizim eksimiz neydi? Kaleci eksiğimiz yok sanırım. Kalecimiz de 6 ile oynamış aslında. O yüzden kaleciyi satmak istiyorum şu an. 6 ile oynaması biraz üzdü beni. Takımda sağ bek yok. 79'luk oyuncum var Tsimikas. Onun dışında sağ bekimiz kalmamış. Alexander Arnold'u alacağım. 7 ortalama. Çok fazla iyi değil fakat dediğim gibi sağ bekim olmadığı için bunu almak durumundayım. Aynı şekilde kaleciler kısmına geliyorum. Burada da Mendy alınabilir mi? Bakalım. 36'ya 60 neredeyse iki katı almam. Ama Courtois'ı alırdım fakat ortalaması düşük. Oblak'ı alabilirim diye düşünüyorum. Oblak'ı aldım. Aynı şekilde orta saha güçlendirmek istiyorum. De Jong 7.7 ile oynuyor. Casemiro 6.8 ile. Mason Mount ben yollamıştım. Yok, ben yollamamışım. Mason Mount mı? Lucas Paqueta mı? Paqueta değil. Mason Mount'u da almak istiyorum. Kendisini illa ofansif orta saha veya orta saha olarak değerlendiririz. Şu anki yaptığımız hamlelerle gördüğünüz gibi 200 milyondan 406 milyona kadar çıkış gösterdik ve Freiburg olarak kadro değerinde dipten aldığım takımı şu an Borussia Dortmund ve Bayern Münih arasında 60 bulunmaktayım. Bayern Münih'e 100 milyonluk bir fark atmış bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi kadrom sağlam oldu arkadaşlar. Son iki maç görmüş olduğunuz gibi lig tablosunda ikinci sırada yer alıyoruz. 8 maç 4 galibiyetle 14 puanla Ekibimize en fazla katkıyı veren takımımız Freiburg'la beraber. Rakibimiz lider Borussia Dortmund olacak. Hemen şöyle bir yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir atalım bakalım. Kadro değerindeki gücü ne kadarmış. Bizim 98 olarak belirlenmiş. Büyük ihtimalle bana saldıracaktır. Ben de ama geri çekilmeyeceğim. Seviye 3 sahaya sahibim. Ben de saldıracağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar sonucu yensem de yenilsem de yeneceğimi düşünüyorum. Yarın short olarak sizlerle paylaşmak isterim. Dediğim gibi arkadaşlar lig başı, lig ortası ve lig sonu olarak transfer döneminde ayırt etmeniz gerekiyor. Oyuncu eğer 30 yaşının üstündeyse veya 90 over'ın üstündeyse o oyuncuyu satın almayın. Satmakla çok zorlanırsınız. Aynı şekilde takıma her şey transfer değil biliyorsunuz. Takımın da belli bir simetri, belli bir dengesi var. O yüzden ortalaması 7.5 olan oyuncuları almayın. 7.5 ve üstünde olanları almanız gerekiyor. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında kendi belirlediğiniz bir taktik varsa, denediğiniz bir yöntem varsa bunları belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyen tüm arkadaşlar teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi desteklemek için aşağıda yer alan abone ol tuşuna ücretsiz şekilde basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.